Merhaba arkadaşlar. Yine başka bir konuyla, yine başka bir soruyla birlikteyiz. Ve e, sizinle farklı bir konu, farklı bir soruyla yine karşı karşıyayız. Videoma başlamadan önce e, hepinize hoş geldiniz diyorum ve e, sorumuza, e, kartlarımıza sorumuzu sormadan önce e, olumlu enerjinizi, olumlamalarınızı bu yönde e, iletmenizi ve bu yönde almanızı istiyorum. E, kolektif bir açılım olduğu için e, cevaplarımızı da bu şekilde alalım. Bugünkü sorumuz şu olsun arkadaşlar. E, aklımdaki kişi ile e, neden bir araya gelemiyoruz? E, bizi engelleyen şey nedir? Ya da aram bir arada olmamızı engelleyen e, nedenler nedir? Ona bakalım ve ilk kartımızla e, şu cevabı alalım. E, şunu diyor ilk kartımız. Onun e, bir onunla bir araya gelmemenizin nedenlerinden birisi onun e, daha geniş bir e, bakış açısına sahip olması, daha farklı bir şeyler istemesi, yani daha hayalperest bir bakış açısı, daha çok şeyler istemesi, çok şeyler kurması gibi bir özelliğe sahip. E, tabii bu da e, senin için e, farklı. E, sen daha gerçekçi, daha orijinal düşünüyorsun. O ise e, daha hayalperest, daha e, ulaşılmaz, daha geniş bir e, hayal dünyasında ve öyle isteklere sahip. E, muhtemelen bu da sizin için bir araya gelmeniz için ya da bir arada olmanız için e, pek de e, olumlu bir neden olarak görünmüyor arkadaşlar diyelim ve ikinci bir kartımızı açalım. Bakalım bu kartımız ne söylüyor bize. E, bu kartımız ise şunu söylüyor. E, partnerinin e, kendisini başkasının e, kontrol ettiği, yani partneriniz başkasının e, kontrolünde, başkasının himayesindeymiş gibi hareket ediyor. E, bu da demektir ki e, muhtemelen ya babası ya da e, onu yöneten otoriter bir e, kişi, annesi de olabilir. Bunların e, sözünden, bunların e, yaptıkları ve onu yönettikleri, yönelttikleri doğrultuda hareket etmesinden dolayı e, bir araya gelmediğiniz ve bir araya gelmeniz için e, önemli bir neden olarak görülüyor diyor bu kartımızda.
Bir diğer kartımız bakalım ne söylüyor. Ee, bir diğer kartımız ise şunu söylüyor. Genelde e, şu an en yoğun olarak görünen şey duygusal e, davranışlar ve duygusal e, düşün, duygusal yaptırımlar. Bu da tabii ki muhtemelen sizin için yeterli görünmüyor, ikiniz için ya da somut bir ilişki için, net bir e, ilişki için yeterli görünmüyor. Yani e, bir e, kurulu bir ilişki ya da düzene ait e, bir plan yok, bir şey yok. Sadece e, duygusal olarak birbirinize e, bağlısınız. Duygusal olarak bir şeyler yaşıyorsunuz. E, ilerisi için ya da gelecek için, ilişkiniz için e, bir şeyler planlamamış ya da bir şeylerin adımı henüz atılmamış. E, bu da demektir ki sizin bu konudaki eksiğiniz e, daha somut adımlar, daha somut konular olacaktır diyor. Yani sadece duyguyla yürümüyor diyor bu kartımızda. Bir şeylerin de görülmesi gerektiği anlatılıyor. Bir diğer kartımız bakalım ne diyor. Ee, bu kartımız ise yine bir önceki kartımızda da anlatmıştık. Ee, partnerinin başkasının e, etkisinde kaldığı ve başkasının e, fikirleriyle, başkasının düşünceleriyle ya da planlarıyla hareket ettiği görülüyor. Bu da demektir ki e, başkası bir şey yapıyorsa, başkası bir şey gösteriyorsa bu ona e, mantıklı geliyor ya, ya da inandırıcı geliyor. E, bu nedenle kendi bildiğinden ya da kendi düşündüğünden çok onların e, düşüncelerine, fikirlerine önem veriyor ya da onlarınkini daha mantıklı görüyor. E, hayatını, ilişkisini de bunun üzerine kurmaya çalıştı ya da bu şekilde e, ilişkisini devam ettirmeye çalıştığı görülüyor. Zaten bir önceki kartımızda da şöyle demiştik, ya babası ya da annesi otoriter bir figürün kontrolünde yürüdüğü, onun kontrolünde hareket ettiği görülüyor. Aynı şekilde bu da belki de arkadaşları, dostları ya da diğer yakın çevresi olabilir. Onların etkisinde kaldığı görülüyor diyor. Bir diğer kartımız ise şunu söylüyor. Aklındaki kişiyle neden kavuşamıyorsunuz? Neden bir araya gelmiyorsunuz?
Aranızda bir yol ayrımı var. Aranızda bir yine kadersel bir çizgi var. Muhtemelen kaderiniz bir yerde henüz daha birleşmemiş ya da kader çizginiz kesişmemiş gibi görünüyor. Bu nedenle ikinizin bir araya gelmesi ve ikinizin bir arada olması henüz görünmüyor. Bunun için bazı şeylerin de oluşması, yani eğer hayatınızda, kaderinizde ya da alın yazınızda böyle bir şey varsa zamanla olacak. Bunu da beklemeniz ve sabırla bunu istemeniz gerekiyor. Çünkü şimdi olmuyorsa, şimdi yapılmamışsa bir şeyler demek ki zamanı gelmemiş, zamanı daha olgunlaşmamış. Bunun için beklemek gerektiğini söylüyor kartımız. Bir diğer konu ise şu. Çok önemli bir kart açıldı arkadaşlar. Bize şunu söylüyor. Yeni bir başlangıç istiyorsunuz. Bir, ya sen ya da o, ikinizden birisi bu konuda yeni bir başlangıç, yeni bir hayat ya da yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir çevre, her anlamda sıfırdan başlayacağın bir düzen, bir hayat, bir ilişki, bir yaşam istiyorsunuz ama e, karşıdaki e, yani da partneriniz işte buna henüz alışık değil ya da buna karşı hazır hissetmiyor kendini. E, bu nedenle buna e, karşı çıkıyor ya da bunu onaylamıyor anlamında e, diyor kartımız. Yani bir yenilik ya da sıfırdan bir hayat, sıfırdan bir e, ilişki herkes için tabii ki e, biraz zor ama e, bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri yenilemek e, sağlıklı bir ilişki, sağlıklı bir gelecek için de tabii ki önemli. E, eskilere bakarak, eskileri taşıyarak e, bir ilişki yürümez ya da bir birliktelik devam etmez e, diyelim. Bu nedenle <clears throat> e, bu da e, bir neden, bir sebep olarak görülüyor. E, bir araya gelmenizin nedenlerinden birisi olarak. E, bir diğer konu ise şu: e, partnerin seni aşırı düşündürüyor. Aşırı şekilde seni kafanı yoruyor. <coughs> Bu da şunu anlatıyor bize. Partnerin karşındaki kişi, yani ilişkili olduğun kişi sana e, farklı şekilde bir yaklaşımı var. Bu da seni yargılıyor, seni e, sorguluyor ve eleştiriyor muhtemelen. E, bu eleştiriler, bu sorgulamalar seni e, yoruyor, seni yıpratıyor ve e, onun için e, bu da senin için negatif bir etki olarak ortaya çıktığı görülüyor. Ve e, bu konuda seni düşündüren şey ise e, hayatımda sürekli beni sorgulayan, beni eleştiren bir kişinin olması, onunla bir ilişkinin devam etmesi, e, onunla ilgili bir e, yol almam, yol e, sürdürmem ne kadar doğru, ne kadar mantıklı e, gibi bir düşünce içinde olduğunda çok net görülüyor. E, ve kendini bu konuda daha özgür hissetmek, daha e, rahat hissetmek istiyorsun. E, bu konuda seni fazla sıktığı ya da fazla kurcaladığı görülüyor. E, ya da bir şeylere çok fazla girdiği, bazı konulara fazla dahil olduğu görülüyor ki e, sen bu konuda yeterince özgür hissetmiyorsun ve özgür olmak istiyorsun e, diyor bu kartımız. Bu da başka bir neden e, olarak görünüyor hayatında. Bir diğer konu ise şu arkadaşlar, e, onun e, artık senin için farklı bir anlam e, hissettiği ve sadece bencilce bir şeylerin peşinde koştuğu görülüyor. E, yani bir şeye takıldığı zaman, bir şeye bir şeyde durduğu zaman ondan vazgeçmediği ve onu bırakmadığı, bu da sadece kendisi için bunu ele aldığı görülüyor. Yani bir konuda bir şey düşünüyorsa, bir şey istiyorsa sadece kendisi için, kendi e, düşünce, kendi e, menfaati ya da faydası için bunu e, tutuyor, buna sahip çıkıyor. E, bu anlamda karşısındaki kişiye e, taviz vermiyor. Yani bencilliğinden ödün vermiyor. E, benim olacak, benim dediğim olsun, benim istediğim şekilde bunlar devam etsin. E, bu düşünceye, bu arzuya, bu e, davranışa sahip e, olduğu görülüyor. Bu nedenle e, bu da yıpratan bir davranış, yıpratan bir bakış açısı ve yıpratıcı bir e, tavır olarak görünüyor diyor kartımız. E, bir diğer kartımız ise bakalım ne söylüyor bize.
Şunu söylüyor. Hmm, İşin sonunda aranızda büyüyen kavgalar, büyüyen e, karşılıklı resleşmeler ve birbirinizi e, karşı olan kırıcı davranışlar ve e, üzücü sarf ettiğiniz sözler, cümleler diyebiliriz. E, bu kadar şeyin arasında e, sizin bir arada olmanızı engelleyen ya da bir aranıza gelmenize, gelmemenize neden olan çok şeyin olduğu görülüyor. E, bu da artık sizin tahammül sınırlarınızın da zorlandığını, karşılıklı olarak birbirinize tahammül edemediğiniz ve e, bu konuda e, kavgalarınızın olduğu ve birbirinizle e, sık sık çatıştığınız çatıştığınız görülüyor. E tabi bu durum e, kimse için e, olumlu bir etki yaratmaz. Kimse için güzel bir e, ortam yaratmıyor. E, bu nedenle sizin bir araya bir araya e, gelmenizin, yani aklındaki kişiyle kavuşmanızın e, bir diğer nedenlerinden de e, kavgalarınız olduğu görülüyor diyor arkadaşlar. E, bugünlük e, bu kadar e, anlattık ve isterseniz kısaca tekrar üzerinden geçeyim. E, çünkü çok neden var, çok şey söyledik, çok şey saydık, aklınızda kalmayabilir. Kısaca üstünden geçebiliriz e, yine. Ee, onun hayalperest biri olduğu ve çok şeyler düşündüğü, çok şeyler istediği görülüyor. Ee, ama senin buradaki yaklaşımın daha gerçekçi, daha realist bir bakış açısı. Bu nedenle bu konudaki fikir ayrılığınız ve bakış açınız farklı. Bir diğer konu ise onun kendisi için e, kontrollü bir kendisinde kontrolü kaybettiğini, hayatının ve e, bakış açısının, fikirlerinin, düşüncesinin kontrolünün başkasında olduğunu, başkasının onu yönettiği görülüyor. Bu da muhtemelen e, otoriter bir kişi, anne, baba ya da farklı biri olabilir. Onların etkisinde kaldığı görülüyor. E, ve e, diğer yanda ise sadece aranızda somut olarak görülen şey duygu, farklı bir şey yok. Yani duygusal olarak birbirinize daha çok yakınsınız. O seni daha seviyor ama somut olarak bir şeyler yok. Ve bir diğer konu ise başkalarının etkisinde kalmaya devam ettiği, başkalarının e, onu planladığı bir hayat içinde planladığı ya da onu e, yönettiği, yönet, yönelttiği bir e, durum ya da yol konusunda ilerlemesini sağlaması, ilerlemeyi sağlaması konusunda anlaşamıyorsunuz. Yani e, ikinci, üçüncü kişiler de onu etkiliyor ya da onu e, yönlendiriyor diyebiliriz. Bir diğer konu ise e, kader çizginizin henüz kesişmediği, bir araya gelmeniz için daha bir şeylerin e, olgunlaşmadığı, zamanın e, daha e, şimdilik sizin için aynı noktada bir arada buluşmanız için yeterli olmadığı ve o anın gelmediğini söylüyor. E, bir diğer konu ise senin yeni bir başlangıç istemeni, hayatına yeniden bir şeylerin e, e, değişmesi ve ye, tamamen e, farklı bir dünya, farklı bir ilişki, farklı bir bakış açısıyla bir ilişkiye başlaman. Onun ise buna hazır olmadığı ve bu konudan korktuğu görülüyor. E, ve bu konuda seni fazla eleştirdiği, seni fazla sorguladığı, seni bunalttığı görülüyor. Bu, bu sen de bu konuda ki tavırdan, bu konudaki e, durumdan e, aşırı bir şekilde kendini sorguluyorsun. Acaba olur mu? Bu hayatıma e, böyle devam edebilir miyim? Bu kişi beni böyle sürekli sorgulayıp sürekli böyle e, eleştiriyorsa benim için önemli bir e, negatif etki yaratıyor diyorsun ve bu anlamda kendini sorguluyorsun diyor. Ve bir diğer konu ise yine onun e, bencil davranması, bencil düşünmesi, bir şeyi e, de sabit kalması ve bir şey üzerinde hareket etmesi. Bu da e, yine onun bencilliğinden dolayı ikinizin e, karşılıklı olarak bir şeylerde anlaşamaması geliyor ve son olarak kartımız e, bu kadar olumsuz şeyden sonra sizin karşılıklı çatışmalarınız, kavgalarınızın olduğu ve birbirinizi bu şekilde yıprattığınız, birbirinizi bu şekilde e, üzdüğünüz e, görülüyor. Ki kavgalarınız sizi çok fazla e, yıpratıyor, çok fazla ayrı düşürüyor ve e, istemeden de fazla taşkınlıklar yaratıyorsunuz. Çünkü sinirli hali halinizde ne yaptığınız ya da ne söylediğinizin e, şey dozu belli değil. Bazen ileriye de gidebiliyorsunuz. Bu nedenle kırıcı davranışlar, üzücü sözler sarf ediyorsunuz diyor kartımız. Umarım kartlarımın enerjisi sizin için iyi gelmiştir ve size güzel şeyler anlatmıştır arkadaşlar. Bu konudaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlamanın, yorumlamanızı bekliyorum. Eğer sizin için net bir şey çıktıysa ortaya ya da net bir cevap çıktıysa siz de yorumlara bırakın cevabınızı. Ben size her türlü dönüş yaparım bu konuda diyerek bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. <clears throat> Başka bir videoda <coughs> buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, dostça kalın arkadaşlar.